Yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Artık tatil videoları başladı. Yol vlogu bitti ve tatil videoları başladı. Bembeyazım şu an. Şimdi Bozcaada'da feribottan iniyoruz. Geldik. Şu şekilde iniyoruz.
İlk Bozcaada mı?
Denizhan ilk defa Bozcaada'ya geliyor. Ee, benim de ilk sayılır.
Sen de ilk sayılır ama.
Ben de küçükken günübirlik bir kere gelmiştim yani.
Bir kere bir de benle geliyorsun şu an.
Burada altı kişiyiz. Selim, Berke, Aylin, Adnan, biz. Hep birlikte üç gecemiz var. Bakalım neler yaşayacağız, nerelere gideceğiz, mekan önerileri hepsini bu videoda bulabileceksiniz. Çok herkesten duyduğum şey Bozcaada çok pahalılaştı. Çok pahalılaştığını söylüyorlar. Bakalım göreceğiz. Pahalılaşmış mı gerçekten fiyatları hep birlikte.
Yani bunu pahalılaşıp pahalılaşmadığını biz bilemeyeceğiz. Sadece bize pahalı gelecek mi gelmeyecek mi onu görmüş olacağız.
Evet. Ben şimdi otelimiz çok yakın. Otele gidiyoruz. Oradan eşyalarımızı bırakacağız. Hazırlanıp artık denize. Bir şu vücudumuz, bir ayağımız bir deniz görsün.
Artık gölden kurtulup deniz görsün.
Evet. Tatlı sudan tuzlu suya. Şimdi şöyle daracık bir sokağa girdik ve insanların yürüdüğü bir sokak aslında. Araba geçmiyormuş gibi duruyor. Okta diye bir otelde kalıyoruz.
Ve insanları yollamam lazım.
Biz nerede duracağız, nerede indireceğiz eşyaları?
Hiç bilmiyorum.
Gözlüğümü çıkaramıyorum çünkü bir saatlik uykuyla duruyorum ve yolda da uyuyamadım. Edit yaptım falan böyle. Biteyim yani aslında. Neyse önemli değil. Şimdi odamıza geldik. Odamız biraz küçük. Çünkü bizim üç valizimiz var ve dolap da yok. Hepsini böyle şunlar var. Şunlar var. Hepsini açmamız lazım bir yerlere. Burası böyle yatak kısmı. Şurada ayna var. Burada giriş. Buradan dönüyorsunuz. Ha, şurada dolap gibi bir şey var.
Var. Buzdolabı falan var.
Buzdolabı var. Tamam.
Zaten yastıklar falan filan konulacağı için burası boşalacak, dolap gibi olacak aşağı.
Aynen tamam. Burası var. Hazırlanmalık ve banyo var. Banyo ışığı. Şöyle bir banyosu var. Banyosunu daha küçük tutabilirlermiş. Odayı daha büyük yapabilirlermiş. Ama merkeze aşırı yakınız. Çarşıdayız yani direkt.
Evet, bu arada indik. Arabayla bir dakika falan geldik.
Yani feribottan yürüyerek inseydik buraya yürüyerek çok rahat beş dakikada gelirdik, belki daha az. Onun için akşamları çok bir arabaya ihtiyacımız olmayacak. Sadece denize giderken arabaya ihtiyacımız olacak. Aşkım arabalar aşağıda duruyor. Onları alın artık. Şurada iki araba şu şekilde geldik. Tatil başlasın.
Deniz tek rakıyla başladı tatile.
Şimdi eşyalarımızı koyduk. Bu arada iki şezlong bir şemsiyenin fiyatı sekiz yüz lira olmuş.
O ne?
Başka hiçbir hizmet yok. Biz sandalyelerle gelmiştik ama şemsiyeye ihtiyacımız olduğu için şezlong kiralamak zorundaymışız iki tane.
Biz de karar verdik ne koymak istediğimizi.
Yani kilitliyorlar sekiz yüz lirayı eğer şemsiyeniz yoksa.
Oha bak bu iyiymiş. Biz
Tenes diye bir yere geldik. Ben direkt midye dolma gördüm ve hemen şöyle ortaya söyledik. Ama Adnan'la benden başka kimse yemiyor.
Bu durum biraz üzücü. Abi nasıl yemezsiniz bir midye dolma?
Bir tane daha yesem mi diyorum da.
Nasıl yenmez? Ha, gerçi belki tadına baktı.
İkinciye bakıyorum.
Ekibin bu her şeye açık oluşu beni çok mutlu ediyor gerçekten.
Hadi bakalım. Beni de çok mutlu ediyor. Keşke Denizhan da böyle olsa.
O ortamda ben.
Hayır, asıl büyük aşamayı kaydeden sensin ya valla.
Sen de haklısın.
Kardeşine bir alkış.
Two hours later.
Evet, biz iki kere denize girdik, oturduk, sohbet ettik, bira içtik, hiçbirini çekmedim. Ve sezonun açılışını yapmış bulunmaktayız. Alkış.
Kapanmamak üzere.
İlk deniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzeldi, çok soğuktu ama harikaydı.
Çivi gibi çivi. Gerçekten Türkiye'nin en soğuk denizi burası olabilir. Ama müthiş geliyor, ayıltıyor. Müthiş uykum var ama direkt ayılıyorum yani. on beş dakika sonra tekrar geri gelecek ama olsun.
Çok uykusu var ama bütün şeyi yetiştirecek sizin için.
Evet, her şey. Denizhan umarım videoyu YouTube'a yükleyecek. Burada gerçekten burada hizmet yok. sekiz yüz lirayı boşa veriyorsunuz.
Hizmet mi? Adnan Göz hizmet var. Hizmet burada.
<laughs> Hizmet Adnan da gitti bize bir şeyler aldı getirdi sağ olsun.
Evet, var.
Bir şeyle biri.
Plajdan odalara gittik, biraz dinlendik, bir kendimize geldik. Ben biraz uyudum ama işte böyle yarım yamalak. Ee, ilk günün günahı olmaz, çok çekemiyorum. Ama çok tatlı bir sokakta oturuyoruz şu anda. In Mino diye bir restorana geldik. Arkası ve sokaktayız. Menüsü de şu şekilde. Gerçi bu iç şey menüsü sadece. İçecekler menüsü. Şarabın kadehi üç yüz lira, şişesi bin yüz lira. Biralar üç yüz küsür. Burada da yemekler var. Makarnalar beş yüz altı yüz.
Bir risotto yapmaya başladım.
Pizzalar da beş yüz altı yüz yedi yüz arası.
Sonra çözdük bu işi.
Mesela karides var tereyağlı, o da altı yüz liraymış. Mutlu musun?
Zaten.
Ne kadar mutlusun?
Ne yiyeceğimize karar vermeliyiz ama.
Tamam. Bakacağız şimdi. Karar verdiniz mi?
Verdik.
Siz bir makarna bir pizza mı yapacağız?
Yani öyle de yapabiliriz yoksa yollarımızı ayırabiliriz.
Ama bir de karides marides söyleyeceğiz. Çok olmaz mı?
Onu ortaya söyleyeceğiz ya. Ben aşkım köpek gibi açım şu an.
Pizza turko diye bir şey söyledik. Kuru et var, sucuk var, çıtır soğan var.
Hayal ettiğim.
Bayağı güzel duruyor gerçekten.
Bu, bu bunun hayal.
Bir de karides söylemiştik ama bitti.
Yani gözümde canlanan bu.
Yine kötü bir influencer oluyorum. Orada da bir adet margarita var.
O da güzel oldu.
Ve şöyle bir salatamız var. Böyle bir İtalyan köfte söyledik. İtalyan köfteli e, spagetti. Şu şekilde. Afiyet olsun gençler.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Hocam en kötü günümüz böyle olsun.
Teşekkürler. Evet, daha demin gratis gibi bir yere girdim ama internet olmadığı için ürünleri alamadım. Şampuan ve duş jelini evde unutmuşum. Şimdi burada Çiçek Pastanesi miydi burası? Çiçek Pastanesi'nde çok ünlü bir kurabiye varmış.
Adı Damak Çatlatan. Adı kurabiyecisi. Tamam. Tamam. Süper. Denizhan da iki yer.
Tamam. dört, altı, dokuz tane alabilir miyiz?
Bir dakika, neli ama o? Damak çatlatan. Şu. Daha demin mekanın sahibi ne kadındı? Şerbet teyze mi? Şermin.
Şerbin, şerbe.
Şermin teyze.
Şerbet teyze. Kızılcık şerbeti teyze.
<laughs> Şermin teyze geldi. Ee, bize işte çikolataların Godiva'dan yapıldığını ve işte başka videolarda da çok övüldüğünü falan izlettirdi, anlattı.
Şerbet teyze.
Ee, sonra kızından bahsetti, Amerika'ya gitmiş vesaire vesaire. Neyse, şu an olayımız damak çatlatan ve banana puding. Ama burada illaki bir dondurma ya da spangle de denenir yani. Ben şimdi o kadar övmeye bir merak etmedim değil.
Ben galiba başlıyorum.
Onunla mı başlayacaksın?
Beğendin mi?
Bu arada bayağı güzel bir şey oğlum, bu ne?
Neymiş bakalım ya.
Berke beğenmediyse kesin güzel zaten.
Ben bayağı bayılmıştım.
Ben çayımı yemeden buna yemeyeceğim.
Hmm. Bu bayağı iyi bu arada. Bu böyle eti cici bebeğiyle
Evet evet, bu tam benim yapacağım bir tatlı bu arada.
Reklam.
muzlu, muzlu pudingi karıştırmışsın gibi. Şimdi Denizhan'ın tepkisini merak ettiğimiz için
Yani aylar, aylardır bunu bana anlatıyor. Aylardır bunu anlatıyor.
Ya çok övdüğün için biraz yüksek bir şey bekliyor olabilir.
Çok kötü bir şey.
Beğendin mi?
Ben
<laughs> Bu ama istediğinizi beğendim değildi.
ama hmm, tam olarak dediğim bu değil benim. Hayalimdeki şey çok daha farklıydı.
Denizhan Hindistan cevizi sevmediği için.
Bu Hindistan cevizi. Ama yiyorum.
Ama güzelmiş. Eğer böyle Coco Star falan seviyorsanız küçüklüğünüzden beri bunu bayılırsınız.
Bounty.
Bu hocam ne ya?
İçi bayağı Hindistan cevizi.
Bu
Her şeyi.
Ay inanmıyorum. Bozcaada geceleri hızlı. Bir yanda canlı müzik, bir yanda böyle doksanlar. Biz şu an bir kokteylci arıyoruz. Normalde Sapa diye bir kokteylciye oturacaktık ama yer yoktu. Şimdi Grift diye bir e, kokteylciye geldik. Ay çok tatlı sokaklar ya.
Yeni. Bir sonraki sol.
Şurası.
Evet.
Bakın şurası.
Hadi selam yok.
Evet, şöyle bir menüsü var.
Ee, cinli minli bizim kuzu kulak var ya.
Kokteyller altı yüz yetmiş beş lira genelde. yedi yüz lira.
Cinli bir şey güzelmiş.
Cinli bir şey güzel değil mi?
Ben cinli bir şey mi dedim?
Ben cinli bir şey istiyorum o zaman. Burada yemek de var ha. Şey, e, sushi var.
Sushi var. Evet.
Güzel. Grift Opa'yı sevdim. Şu an bizim için buraya bir yer ayarladılar.
Ne diyorsun?
Böyle sokaktayız bu arada. <laughs> Şu şekilde. <laughs> Normalde mekan şurası.
Gel.
Sen ne söyledin?
Şu an yirmi dokuz.
Viski savrumsu bir şey.
Turan yirmi dokuz.
Hmm. Turan mı? Buradan Turan'a selamlar.
Turan değil. Turan neydi adı?
Ha, benim mi o?
Evet.
Cinli bir şey diğeri.
Sen de mi cinli bir şey aldın? Şöyle bir kokteylimsi bir şey. Burada da turşularımız ve leblebimiz var.
Bize şunun çöpleri için böyle bir tası.
Erik turşusu ve bamya turşusu.
Çocuklar birer pipetinizi bize verin.
Güzel ha. Sevdim ha.
Oha.
Çok fresh.
Ailenin
Hello.
<laughs> Yepyeni bir günden.
Çek çek şortumu çek.
Parlıyorsun. Şöyle Cevriye.
Uyandık, kahvaltımızı yaptık otelde. Şimdi hep birlikte kahvaltı içmeye Shelter'a geldik. Burası bayağı tavsiye edildi. Evet, kim ne içiyor? Teşekkürler. Bunlar az buzlular mı? Bakın şu pipetler buğday sapıymış, pipet değilmiş. Şuradaki Cold Brew'dan alıyoruz. Bu kahveciyi hem bizim otelin sahibi övdü, hem benim arkadaşım övdü. Bayağı güzel. Dünün şeyi kritiğini yapmadık sizle. Dün gittiğimiz Il Mino'da bence giderseniz eğer pizza yiyin. Makarnalar öyle çok wow değildi yani. Onun dışında şarabı çavuş şarap varmış burada. Bozcaada'nın kendi üzümüyle yapılıyormuş. Biz de onu denedik ve bayağı beğendik. Oradan kalkıp Grift Cocktail'e gittik işte. Gerçekten kokteylleri çok güzel ve yeni açılmış. Ama mekan da çok samimiydi. Çalışanlar da çok tatlıydı. Ha, bu çiçek pastanesinin de şimdi oradan kurabiye aldık. Hikayesini öğrendik. Burada iki tane çiçek pastanesi var. Biri yukarıda, biri aşağıda. Bunlar eskiden tekmiş. Sonra ayrılmışlar. Şu an iki farklı gelindeymiş işletmeleri. Ve hani birbirleriyle bağlantıları yokmuş. Daha hiçbir şey denemedik ama aynı ürünleri var yani.
Arkadaşlar merhaba. Bozcaada'dan selamlar. Deniz Tezer Ak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu bir talep videosudur. Seri elden ele yayıyoruz ve bu kanalı yüz bin yapmamız lazım çok hızlı bir şekilde. Geçmiş videoları şuradan izlerseniz ne kadar hak ettiğini zaten anlarsınız.
Burası mı? Şurası mı orası?
Buraya bırakıyoruz. Herkese iyi günler.
İyi günler.
Evet, biz denize girdik, voleybol oynadık, sohbet ettik. Şimdi artık acıktık. Burada bir de dünkü gittiğimiz mekanın yanında Koreli diye bir mekan var. Değil mi? Oraya gidiyoruz.
Evet, bugün oraya deniyoruz.
Ama şu denizin görüntüsüne bakar mısınız ya?
Bugün rüzgar da çok rahatsız etmiyor. Kötü değil.
Rüzgar rahatsız etmiyor, hava aşırı sıcak değil.
Bence sıcak.
Çok değil mi aşkım? Sen bir güneye in de göreceğim ben seni. Şimdi dediğim gibi Koreli diye bir mekana geldik. Burada da fiyatlar benzer. Biz patates kızartması söyledik. Duble üç yüz elli lira, euro diyesim geliyor ya. Sigara böreği altı adet iki yüz yetmiş lira ve kabak cips söyledik. Böyle sarımsaklı yoğurtla falan servis ediyorlarmış. O da iki yüz doksan lira. Şuradan bira söyledik. Biralar da iki yüz küsürlerde hepsi. Yine yedikten sonra çekiyorum. Çok kötü bir vloggerım gerçekten. Burada bir sigara böreği altı taneydi. Böyle maydanozlu güzeldi.
Allah.
Şu kabak şöyle bir duble patates geldi. Gerçekten çok büyük. Ben en çok kabağı sevdim galiba.
Evet sayın seyirciler, şu anda harika bir maçta beraberiz.
İsimleri bilmiyorum ancak harika bir maçta buradayız. Bozcaada'da naklen yayın. Ben Ertem Şener, arkadaşım Ercan Taner'le beraber maçı başlattık. Ve mükemmel bir sayı. Mükemmel bir sayı. Harika. Bu takım, bu Fenerbahçe miyiz biz? Neyiz? Fenerbahçe. Fenerbahçe ve Galatasaray ve yeniyoruz. <laughs>
Evet, böyle giyindim. Bunu böyle Zara'dan almıştım. Arkası şu an otel, bu otelin koridorundayım. E, bu arada en son sizi şeyde kapattım. Plajda birine kamerayı verdim, o da bizi çekti ama komik bir adamdı. Onları bir kere yendik, bir kere yenildik. Evet.
Seninle ayrı bir gurur duyuyorum ya.
Neden?
Çünkü Aylin dedi ki yedi buçukta burada olmazsam
Ha.
Tekila diyordu değil mi?
Tekila çatmak bir şeyler diyordu. Aylin yok. Ay, Selin burada.
Geçti
Biz zaten buradayız da.
Adnan da yok.
Adnan da yok. Prenses Adnan.
Dikbaş çifti bugün bir eksi yedi.
Dikbaş çiftini bence bırakıyoruz burada.
Bir kaşlarını düzeltebilir miyiz?
Zaten.
Saçlarını düzeltelim.
Aşkım ben yaptım saçlarımı.
Hayır, kaldırıyorum.
Mi?
Hayır, o kopuş hizmeti.
Kopuş hizmesi bu. Bunu takıyorsam Değil.
Ondan var mı başka? Delik mi yani orası? Var mı ondan bir tane daha?
Aylin'cim tekila şatlarımızı ne zaman içiyoruz?
Aşkım alırız ama var.
Kadıköy'den almıştım.
He?
Bunu taktıysam ne demek oluyor?
Kokuyoruz.
Bu gece dans ediyoruz.
Hocam bu ne güzel bir renk ya.
Eşi katlandı. Sizin uyumunuz peki?
Bu ne güzel bir renk.
Sizin uyumunuzu ne yapacağız? Saat kaç Aylin?
Aşık mı oldun? Tam tekila şat ısmarlıyorum.
Ben tekila içmesem başka bir
Ismarlıyorsun.
Adnan yüzünden birkaç problem yaşadık.
şat
Hiçbir problemim yok. Kur'an çarpsın oturdum Reels izliyorum Aylin hazırlansın diye. Şu kamerayı şöyle outfit check yapmak istiyorum.
Evet ya.
Şaka yaptım şaka.
Kamera. Gel yapalım gel. Hep birlikte bir outfit check yapalım.
Oğlum Volkan Demirel bile yapıyor be.
Bizim bu denize girdiğimiz plajın orada, Ayazma plajının orada Vahit'in yeri diye bir yer var. Burası mezeleriyle ünlü. Bayağı yüz otuz tane mi yüz elli tane mi ne mezesi varmış. Buraya geldik.
Say, saydım mı?
Ben saymadım. Bana verilen bilgi böyle.
Say o zaman gidince.
Şimdi gideceğiz, meze seçeceğiz. Size de gösteririm onları.
Evet, merhaba arkadaşlar. Acayip bir ortamdayız. Yani nasıl tarif edelim ki size, yaşamanız lazım tabii de. Şöyle bir deniz manzarası var arkada. Altın serisi içeceğiz. Ve akşam Beşiktaş'ın maçı var. Niş dediler benim tercihlerime de meze olarak acı ezme, haydari. Denizhan Bey'in bir Girit ezme talebi vardı. Özellikle olmazsa olmaz.
Yeni öğretilen bir şey.
İşte bir balık kokoreç. Ne dolması?
Kabak çiçeği dolması.
Kabak çiçeği dolması. Böyle müzikli falan, sanki sanarsınız Türkiye'de dertler tasalar yokmuş gibi, Yunan adasındaymışız gibi bir ortam var. Aylin Hanım, bir şeyler eklemek ister misiniz?
Aa, acıktık ve çok güzel şeyler yiyeceğiz. Ee, Türkiye'deyiz ama gerçekten hiçbir derdimiz yokmuş gibi bir ortam. Tavsiye ederim.
Bir hafta sonra sanki iş yerine gitmeyecekmişiz gibi. Ben Berke, bu benim ilk içkim. Su.
Şimdi Girit ezmesi. Bu yeşil elmalı bunların spesiyelleriymiş.
Haydi.
Bu acı ezme.
Levrek.
Hardallı levrek marin.
Burada güzel bir şeye benziyor.
Köpoğlu.
Köpoğlu.
Hatırlamıyoruz. Ha, tahinli, evet.
Tahinli mi?
Tahinli patlıcanlı.
Tahinli patlıcanlı. Allah.
Kabak çiçeği.
Aa, ne kadar küçükmüş.
Kabak çiçeği birlikte
O yetmez ki ama.
Ben kabak çiçeği dolması hiç yemedim daha önce.
Çok pardon.
Bakınız ne güzel dizdim tabağıma.
Niye büyüğü almakta ısrar?
Bütün mezelerden tek tek sıra sıra.
Hayır, benim, buraya koy. Benim buzum yok ama.
Şerefe midir?
Benim en kötü günümüz böyle olsun mu?
Şerefe.
Şerefe, güzellikler.
Kabak çiçeği dolmasının tadına bakıyorum. Bunun da tadına bakmak ister misin?
Teşekkür ederim.
Çok ince değil mi ama dışı?
Öyle mi olması gerekiyor? Ben ilk defa yedim.
Ha, ben de ilk defa bilmiyorum. Böyle sanki böyle çok tadı yok, sadece içinin tadı geliyor gibi. Normalde daha güzelleri varmış.
Benim sokağın içindeki ev yemekçisinde bile bir şey olabiliyor.
Aldığımız bilgi bu yönde. Şöyle bir çipura söyledik. Güzel. sekiz yüz grammış. İçini de galiba kızartmışlar değil mi? Yani ızgara ya- yapmışlar.
O filetoyu ayrı kızartıyor.
Niye ziyade demedim?
Ben de diyorum ki kaç kişi doğmuş bugün ya diyorum. <laughs> Deniz'in doğum günü Nisan'daydı bu arada.
Ne alaka işte?
Ama biz birlikte değildik. Yüz tane dilek.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Ya makara ya.
İnanılmaz ya.
Hocam az önce doğum günü şarkıları çalıyordu ya, Berke'ye dedim ki Deniz sana bir pasta söyleyeyim mi lan dedim.
Hepimiz gibi hissettim kendimi.
Söyle lan dedim.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Niye ziyadeye çaldırmadı onu?
Sıcak tabii ki.
Bu Japanese Brew dediniz mi?
Evet, bu Etiyopya Lalesa'mız var.
Etiyopya?
Lalesa.
Dalesa.
Ha, çiçeksin.
Biraz daha floral, biraz daha e, asidesi yüksek, gövdesi düşük. Buna göre.
Afiyet olsun.
Biri rambutan toprak, taş toprak, bir
Dün biz yine akşam Grift'e gittik. Aslında dans etmelik bir yere gitmek istiyorduk ama bütün her yer doluydu. Bu akşam artık bakkala rezervasyon yaptık. Oraya gideceğiz. Grift'teki çalışanlarla ve sahibiyle gerçekten arkadaş gibi olduk. Ve çok tatlı insanlar. Kokteyller de gerçekten çok lezzetli. Bir de hemen yanında dokuz diye kahveci de var. Ee, orada kahveler gerçekten çok lezzetli. Yani işlerini biliyorlar. Böyle gurme kahve içiyorsunuz. Öneririm. Şimdi tekrar Ayazma'ya gidiyoruz galiba. Şöyle ekip önümde. Hep birlikte. Bu arada biz kalktık, kahvaltımızı yaptık.
Gelin diyor, gelin diyor.
Oraları çekmedim. Otel kahvaltısı diye ama her gün aynı şeyi yiyoruz diye.
Two hours later.
Arkadaşlar merhabalar. Yüksek sesli konuşmam gerekiyormuş.
Mikrofonları kapama. Bak şuralarda mikrofonlar.
Mikrofonları da kapatıyormuşum. Allah beni kahretsinmiş.
Sıfırdan başlar mı?
Yemeğe geldik. Deniz'in inanılmaz enerjisi bizi müthiş yükseltti bugün için. Benim eşim Aylin olmak üzere başta.
Benim yüzümü gösterme.
Berke, Denizhan, aynı zamanda Selin yeni uyandı. Yemekleri bekliyoruz. Bir grup çiğ börek ve gözlemeden yana oldu.
Diğer grup.
Diğer grup yine çiğ börek ve gözlemeden yana oldu.
İlk defa fesleğenli bir gözleme yiyeceğim.
Heyecanlı on üzerinden puanlamak istersen.
Çok heyecanlı değilim açıkçası.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Mideme daha çok odaklıyım çünkü.
Bence abartıyorsun.
Görüşelim.
Bulanıyor, ne yapayım?
De ki midene.
Tam bir ayran iç.
De ki midem bulanmıyor.
De. De bulamıyor.
De bulanmıyor.
Kanalıma verdiğin katkıdan dolayı teşekkür ederim.
Bravo ablam.
Başıma gelenden biraz bahsetmek isterim. Bu zaten benden başka kimin başına gelebilirdi? Şuramda şöyle bir iz var ya. Gece şu parmağım şöyle uyumuşum. Parmağımın izi çıkmış. Çok kötü.
Ben de
Saatler oldu, geçmiyor.
Evet, gözlemelerimiz geldi ve şurada ablalar kendileri saçlarda açıyorlar. Çiğ börek de çok güzel görünüyor. Peki çiğ börek midir, çiğ börek midir?
O konudan bağımsız. Patatesli gözlemeyi mi seversin, peynirli gözlemeyi mi?
Peynirli, net peynirli.
Ben yolunu gözlemeyi.
Neyli?
Yolunu gözlemeyi.
Ben nereye geldiğimizi falan hiçbir şey söylemedim. Size sadece gözlemeleri gösterdim yani. Buranın adı Tenes ve gözlemelerin de fiyatı üç yüz elli gibi bir şey. üç yüz üç yüz elli bandında.
yüz elli üç yüz.
iki yüz elli üç yüz bandında. Evet, böyle giyindim bugün. Şu altımdaki etek Zara'dan, üstümdeki de Zara'dan bu arada. Şu çantayı aldım. Ben bu arada sandaletlerimi de yirmi beş euroya almıştım Zara'dan. Şu altımdaki çok bir kalın gösterdi gibi sanki alt kısmı ama. Aa, bugün bu arada bir tane butik gördük yani. Hemen bu takıldığımız kokteylcinin, kahvecinin karşısında. Böyle bir küpe. Burada da var. Çok güzel bence. Şimdi, şimdi Salhane diye bir yere gidiyoruz. Evet, hazır mıyız gençler?
Evet.
Herkes tişörtü. Belki bir anda yok mu? Yapmayacağım.
Yap. Gidiyoruz. Salhane'ye gitmiyormuşuz. <laughs> Ben yanlış şey yapmışım. Yalova diye burada. Yalova kaçtı? Yalova bin dokuz yüz kırk. İki tane Yalova restoran var. Ona dikkat edin. Yalova bin dokuz yüz kırk diye bir restoran. Ona gidiyoruz. Ee, burada şöyle Salhane'yi de göstereyim. Şurası. Orası gece ışıklanıyor falan. Böyle tepenin eteğinde falan. Baya güzel bir ortam aslında. Ama orası daha çok böyle chill bir yer. Biz şu an yemek yiyeceğimiz için yani oraya çok yakın başka bir yere gidiyoruz. Evet, geldik Yalova restorana. Ben şöyle bir menüyü göstereyim. Fiyatları göstereyim. Mezeler genel olarak üç yüz elli lira. Ee, ara sıcaklar çok değişiyor tabii ki de yani. Ama mesela kalamar tava bin lira. Kalamar tava bin lira.
İşte o yüzden sordum dün ne kadar verdik diye.
Kalamar tava bin lira ne?
On
Tereyağlı karides bin lira. Burası pahalıymış.
Abi dün çok komikti bu arada ya.
Paçanga üç yüz elli. Risotto iki bin sekiz yüz. Biraz pahalı bir yere gelmişiz gibi. Şöyle bir karışık şey, sebzeli yoğurtlu bir şeyimiz var. Deniz börülcesi var. Kabak çiçeği dolması var. Girit ezmesi var. Şurada muammara ve Atatürk mezesi diye bir şey var.
Bu neydi ya?
Aylin, onu bir yaklaştırabilecek mi? Atatürk mezesi diye bir şey. Kuru börülceyi böyle eziyorlar. Meze. Aman ezme yapıyorlar. Baharatlı ve tahinliymiş.
Deniz Hanım bu e, dışı yufka parçaları ve susam e, taneleriyle kaplı bir keçi peyniri.
Hı.
Ama galiba keçiden ezine peyniri.
Ve kızartılmış.
Kızartılmış, bir şeyler yapılmış falan filan, yağlanmış, püslenmiş.
Aynen.
Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Lütfen bandırın.
Dur bandırıyorum hemen.
Galiba.
Zerdeçal gibi bir renk de var ama sapsarı. Aa, reçelli evet.
Şeftali aroması var, evet.
Evet sevdim ben bunu bayağı.
Evet. Farklı felek sosu.
Hmm. Çarkıfelek sosuymuş şeftali reçeli değil. Paçanga böreği. Normal düz paçanga böreği.
Galiba.
Ben aldım ya.
İkizlere.
Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bozcaada'dayız halen. Kahvelerimizi içiyoruz. Yanımda Denizhan. Bu güzel insanlara veda etmenin büyük hüzünü içerisindeyim. Onlara iyi yolculuklar diliyorum. Tatillerinin geri kalanında bol keyifli, mutlu, huzurlu anlar diliyorum. Ya bizimki kadar olmaz. Şimdi kamerayı duygu ve düşüncelerini öğrenmek için diğer arkadaşlara uzatıyorum.
Biz yine dokuza geldik.
Dediğin alışkanlık.
Çok güzel bir kahve içiyoruz. Gerçekten bayağı başarılı ve lezzetli kahveleri var. Buradan sonra da çocuklar gidiyor. Üzülüyoruz. Keşke daha uzun olsaydı ama daha güzellerine diyelim. Bir sonraki tatilde görüşmek üzere. Öpüyoruz.
Evet, bugün onların son günü ama bugünün çok başka daha anlamları da var. Bizim evlilik yıl dönümümüz. Aşkımla.
Aşkı.
Aşkı. Aşkı ölmüş.
Evet evet. Hem evlilik yıl dönümü hem başka bizim sürprizler var hayatımızda. En yakın arkadaşlarımız bugün ikiz çocuğu dünyaya getiriyor. Onun heyecanını da yaşıyoruz. Bu insanlarla da yani Denizhan'la Deniz'le de öyle bir tatil yaptık ki yani daha, daha nicelerini inşallah, bu başlangıç sadece.
Mücadele edelim.
Kahveleri falan anlattılar. Güzellikleri saymayalım Bozcaada'nın zaten. Öpüyorum. Seviyorum sizi.
Bizim için de Bozcaada tatilinin sonuna geldik. Biz çok memnun kaldık gerçekten. Güzel yer. Bir tık pahalı ama e, farklı yani. Hani diğer gittiğim tatil beldelerinden bence farklı. Sence?
Beğendim. Ya ama çok fazla mekan var ve gidemediğimiz daha bir sürü mekan var yani.
Çok fazla mekan var ama hepsi yan yana. Yani çok küçük bir alanda bir sürü yer var. Daha geliriz.
Gelinebilir ama bir daha gelinir. Çok güzel mekan var yani.
Şey güzel ama. Yani arabayla uğraşmıyorsun. Otel zaten merkezdeyse yani. Her yere giriyorsun yani. O çok güzel bir şey bence. Bu arada akşam çekemedim. Yani Yalova'dan sonra biz Bakkal diye bir yere gittik. Böyle hafif kopuş mekanı. Ya çok sevemedik. Değil mi?
Evet.
Bir türlü dans edemedik yani. Bir tek pazartesi, pazartesi olduğu için cansızdı.
Cansızdı ve
Onun dışında Yalova'yı yorumlamadım. Orası da lezzetliydi gerçekten. Ama pahalıydı. Yani biz bir önceki gün Vahit'in yerinde o mezelerden çok daha fazla meze söyledik. Çok daha fazla ara sıcak söyledik ve iki tatlımız vardı. Artı bir ana yemek vardı. Balık vardı. Aynı parayı ödedik. Burada
ama Vahit zaten adanın en ucuzu, Yalova'da en pahalısıymış aslında.
Vahit tam
F P.
evet, parladım. Şimdi Asos'a doğru yol alıyoruz.
Şimdi farklı ekiplerle Yolumuza devam ediyoruz.
O zaman videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir de hype çıkmış, hype da söyle artık.
Hype diye bir şey varmış, ben hiç bilmiyordum. Videoyu beğendikten sonra aşağıda bir şey hype butonu çıkıyor.
Hype diye bir şey var ya. Var telefonda izleyenler için falan. Saat çekince var ya.
Aynen, oradan beni hype'lar, hype, hype'layabilirseniz üç kere hype'a basabiliyorsunuz.
Aynen.
Yani videoyu hype'lamış oluyorsunuz aslında. Bu da videonun izlenirliğini mi var?
Öyle bir şey evet.
Destek için böyle bir şey yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.